Merhaba arkadaşlar. Babamıza bugün medikalden malzemeler aldık. Şunlar boyun petleri. Bunları kullanıyoruz biz. Bunu buradan şu şekilde.
Açma açma.
Bunu böyle bu ortadan makasla kesiyoruz. Bu kanülün arasına takılıyor arkadaşlar. Şuraya gördüğünüz gibi. Bunlar daha ucuz olduğu için bunları kullanıyoruz. Diğerleri pahalı. Tanesi 15-20 milyon. Bunun içinde de nereden baksanız 100 tane falan var içinde. İki tane iki tane böyle koyduğunuz zaman güzel oluyor. Bu da makinenin bakteri filtresi arkadaşlar. Ondan da böyle kutu olarak aldık. Böyle bunları karşılıyor hepsini. Bu da aspire çubukları arkadaşlar. Bir tane de babamıza makine aldık. Makinelerinde epeyden beri kullana kullana artık şey yapmıyordu. Güzel çekmiyordu. Özelliğini kaybetmişti. Makineyi açıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar makine böyle. Bu makinenin fiyatı 2000 lira arkadaşlar. Tabii ki devamlı değişiyor. Kutusu da bu arkadaşlar gördüğünüz gibi. İçinde eksik bir şey var mı? Yok. Zaten bunun içinde bir kovası var, hortum var.
Ercan hortumunu tak hortumunu.
Ondan sonra filtresini aldık şimdi bunu. Bu da filtresi. Bu böyle buraya giriyor. Bu da burada bu şekilde takılıyor arkadaşlar.
Onları tak, onları tak.
Sigortaları da burada. İlk uçları da burada arkadaşlar.
Hazır olsun da.
Bu da böyle. Bu da garanti belgesi arkadaşlar. İşte falan filanlar yazıyor. Garanti yılını yazmamış ama büyük ihtimal 2 senedir. 2 seneden fazla vermezler. Ondan sonra arkadaşlar bu şekilde ürünlerimiz. Babamız da burada.
Onu taksın ya.
Bu da oğlum benim. Ne baba?
Ayarlasın.
Tak çalışmak istiyorsun.
Da.
Çalışmak istiyorsun. Tut bakayım çalıştıralım tut.
Çalıştıralım bakalım.
Tut çalıştıralım bakalım.
Açalım da böyle.
Merak etme. Dur bakalım. Şimdi açalım. Sen fişle var. Şöyle daha güzel tut. Kamerayı uzaktan çek hatta. Al şunu.
Arkadaşlar şu makine buraya geliyor. Bunu buraya takıyorsunuz. Bunu da buraya takıyorsunuz. Bu da hortumu böyle buraya takıyoruz.
Ucunda daha, ucunda daha.
Ucunda ucunu çıkartıyoruz böyle.
O niye öyle oldu Ercan? Ters takmış şey filtreyi. Ercan filtreyi çevir.
Bir dakika dur burada. Deneme kaç yaptı şimdi. Dur.
Yok ya öte yok orası.
Bir dakika ses yap. Arkadaşlar ışığı yanıyor. Görüyorsunuz. Bu da çekim gücü. Sesini getir bir. Makine yaklaştı. Sesini.
Tut bakalım tut.
Bu sesi duyuyorsunuz arkadaşlar. Evet çekiyor. Şimdi basılı tuttuğum zaman burada basınç pompası görüyorsunuz. Zorluyor, zorluyor. Buraya kadar geliyor. Bıraktığı zaman düşüyor.
Niye gitmiyor ya?
Bastığı zaman zaten bu buraya kadar çıkar. Çekerken.
Ya şuraya kadar gelse ne olur?
Makine bu arkadaşlar. Tanıdığımız medikalci abimiz var. Ondan aldık bunları. O ürünleri güzel ürünler satıyor.
Evet.
Pendik değeri. Bir şeye ihtiyacınız olduğu zaman benden de iletişime geçebilirsiniz. Bir şey lazım olduğu zaman yakında oturuyorsanız bu şekilde malzeme alabilirsiniz.
Ercan. Çevir filtreyi. Filtreyi çevir.
Bir dakika dur bak. Şunu diyor işte.
Hı hı.
Şöyle yapayım. Öyle mi istiyorsun? Hadi al senin gönlün rahat olsun öyle yapalım. Açalım. Çalışıyor. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle. Allah'a emanet olun.